Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sencer. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte CSGO oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Bu arada neden video gelmediğini söyleyeceğim. İlk önce bir şöyle bir el atalım. Aramızda domuzumuz yapmış. Siz benim hile kullandığımı bilmiyorsunuz bu arada arkadaşlar. Ben de daha yeni başladım zaten. Yani bilmiyorsunuz derken öyle değil. Şöyle çok belli etmeden. Legit oynayacağım ben ya. Legit oynayacağım şu an. Arkadaşlar söyleyeyim neden video gelmeyeceğini. İki tane sahte telif yedim. Bir tane pisliğin yüzünden. Kendi videoma benim sahte telif attım. Cık, görmedim adamı. Sonra diyor ki bu senin videon değil kanka, başka yerden aldım diyor. Zaten ben onun YouTube kanalını falan engelledim. Neyse. O yüzden atmıyordum. Bu arada kullandığım hileyi açıklamadan alabilirsiniz. Onların Discord sunucusunu şey yapmayacağım. Kullanmıyorum Discord artık. Ama Steam'den arkadaş çıkartmak isteyenler atacağım ben size kodumu açıklamada. İsteyen atsın. Yani. Ah canım. Pardon. Hadi bakalım, tamam. Beklerim çok mu var? Oo, beklerim bayağı var herhalde. Hilenin menüsünü bir kişiden daha açacağım. Ondan da alabilirsiniz. Çok güzel videolar çekiyor da. Yani ondan almanızı tercih de ederim. Etmeyebilirim. Şöyle bakalım, şöyle bakalım. Ya çok legit oynuyorum. Ah! Kaç kilimiz varmış? Bakalım bak. Ellerim falan hep kilitliyor be. Ama direkt o bana elini tutturmuş. Nasıl? 5 kilimiz var bence mis. Türk var mı? Varmış. Aynen var. Bu arada hile arkadaş, hilenin ben premium'u kullanıyorum. Hileyi tanıtacağım ben size yakın zamanda. Bu video 20 like gelsin tanıtacağım hileyi. Ya da 30 ya da 25. 10 gibi civarları gelirse çok güzel olur arkadaşlar. Artık her gün video gelecek. Hem de OBS'i kuramıyorum. Ben de OBS'in şeyi varmış zaten. Daha bugün öğrendim. Hadi bakalım. Vardı biraz donuyor olabilir. Çok kusura bakmayın. Hani biraz şey de olabilir de kötü durabiliyor. Şu an 18 FPS falan alıyorum OBS'den.
Yani bilmiyorum. 3 dakika olmuş.
Чё тебе нравится нормальные?
12 kişinin sesini kapatmam gerek. Hop. Kapattım hepsininkini. Aa, herkesinkini engelledim. Daha iyi oldu. Bu arada bu güzelmiş kart uçağı. Sevdim. Arkadaşlar be, şu videoma bir tam tamına bir şey like gelsin. 20 25 vallahi çok güzel olur ya. Hop, şuradakini de ligit oynamayacağım. Aa, beni izliyorlardı ya. İçim yandı şu an var ya. Tamam, bunu aldık. O güzel. Kesin şu an report yiyorumdur var ya. Hayır ya. Last player. Hayır ya. Kesin ısıracağım. Ama yani biz de süper gameriz. Oha. Lan bu nasıl öldürdü beni hemen? Bak bakayım. Ay canı gitmemiş, ben ona vurmadım mı? Vurmamışım herhalde, Allah Allah. Şöyle dolaşalım sizin canınız sıkılmasın diye. Burada adam varmış. Şuradan şöyle bakayım şöyle. Burada, şuradakini görseniz öldüreceksiniz aslında. Ha bak orada kal. Hadi kal. Lan şurada lan adam. Adam adam. Şurada bir de yukarıda var. Hadi hadi. Lan. Şöyle gidelim hemen şöyle. Git kanka, kalp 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 kalp. Hayır. Gördün değil mi? Gördü gördü, tamam. Adamı gördü. Adam. 8 kill'imiz var, bence güzel. Mis kill. Belli biz kazandık herhalde. Biz kazandık. Biz kazandık ya %100. Helal.
Hack diyorlar bana. Kesin report yedim arkadaşlar, bakın şimdi. Reportun kralını yiyeceğim. Çok donuyor bir de oynayan. Lan ne önüme geçiyorsun? Rekabetçi girerdim ama yani giremedim arkadaşlar. Şunun arkasında bakayım. Bakayım. Şöyle bakayım. Aa, report yedim kesin, report. Bak. Tam bunu da öldürdüm. Selamun aleyküm. Dın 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 dın. Oğlum lan ağzına oğlum. Aa, nasıl öldürdü beni o? Bakalım bir. Oha. Allah. Arkadaşlar siz chat'e bakmayın ya. Videomda böyle şeylerin olmasını istemem ama. Aa, kazandık arkadaşlar. Nice. Nice olmuş şöyle. Çok dondu burada ya. Bakalım kaç level olduk. Maalesef olmadık çok bir level. Kalp bu arada çok güzel oynadı. Helal. Şu an hile size göstermekte can acısı çekiyorum ama telif falan yerim kurucusundan Alikas'tan. Zaten ben premium kullanıyorum. Siz de bakarsınız sonra. Hatta ben size direkt sitesinizi falan da vereyim. Ama yorumlara vereceğim. Onu söyleyeyim. Açıklamayı verirsem belki ban yiyebilirim ama belki. Kalbim düşer güzel bir tane şey. En pahalısı herhalde. Çünkü en yukarıdanmış. Bakalım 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 bakalım. Şu. Oh korktum. Ya kalp bayağı bir hile ya. Ben şeylere geçeceğim. Lan bırakın beni. Ya klavye sesi size çok geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Lan ben silah almıyorum. Onda bak şey var arkadaşlar. Bakın. Bakın şimdi. Ama ben ona vurmadım mı? Vurdum arkadaşlar. Benim şeyim hakkım. Hakkım. Ben söylemiyorum neyse. Bu arada eldivenle uyuyor. Abimle aynı eldiveni kullanıyoruz. Şöyle.
Şuna bakalım. Ben bunu sonsuza kadar böyle F'ye basıp tutarsam şöyle. Çok güzel oluyor bence. Deagle alalım. Of. Benim karakter biraz havalı. Bak. Oh! Onun canı gitmediyse, hile değilse ben de Prometheus diye git diyelim yani Sencer'de. Hah. Tamam, gitmiş. Gitmesi zaten çok kötü olacak. Ah. Video biraz uzun olabilir. Bir 10, 15, 20 dakika falan olabilir. O yüzden K.B yani KB, kusura bakmayın. Benim şu an sesim güzel mi? Yoksa mikrofonu değiştireceğim. Bence değiştireyim diyor. Bakmam gerek şu. Önce ses. Ben hangi devre uçları mı kullanıyorum? Tamam, güzel güzel. Şu an iyi. Şöyle alalım. Enola Holmes güzel oynuyor. Oha, ama bu ne? Kesin yorumları hileyle bile vuramıyorsun diyecekler. Arkadaşlar hileyi fullesek tabii şey olabilir. Legit confirm'deyim ben şu an. Ben de arkada bir şey halletmem gerek. Şu an size inşallah görünmüyordur. Çünkü özel işte. Hem şeyimi kopyalamam gerek. Şuradan arkadaş konumu bir de başka şey yapmıyorum. Nerede burada nerede? Arkadaş ekle. Ha yok, benim param yoktu ona para yatırmadım. Arkadaş siz. Neyse ben sonra size yaparım. Şöyle. Hoppa. Bu sefer inatla buradan geçeceğim tekrardan. Aa, bunları ile yine. Aa.
Ragnar kanka. Özür dilerim. Aa! O neydi lan? Bakın şimdi hile olduğumu nasıl anlıyorlar bak. Banlayın lan beni. Banlanmak istiyorum. Oh. Oh. Ah! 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 Oh! Bakın onlar oradan geldi. Ben oradayım. Ben onu tabancayla öldürdüm Glock 18 ile. Yani <laughs> çok şeydi ya. Kaç kilimiz var? 4. En çok ben almışım. Şuradan 4 kill daha alalım. Ragnar, Ragnar, Ragnar bu arada hile olabilir. Herkes Ragnar koyuyor, benim düşmanım Ragnar. Ragnar, Ragnar. Rap şarkı mı yapsam Ragnar ile? Arkadaşlar şurada bizim bir 4 el daha 2 el daha kazanalım. 2 2 4 zaten. Şey yapalım. 4'te videoyu bitirelim. Çünkü bayağı uzun oldu. Hatta kaç dakika olmuş bakalım hemen. 14 15 dakika olacak. O 16 17 17 dakika bile olabilir. Çünkü bu en çok çektiğim en uzun videolardan birisi olacak. Aynen. En son ya Allah'ım ya. Neyse arkadaşlar burası 3 olsun daha iyi olur. Çünkü bizim takım kötü oynuyor. Zaten takımı kim taşıyor? Ben taşıyor. 12.si de benim zaten. Neyse. Bu oyunu falan hep kütlüyor be. 3 olalım biz be. Çok donuyor bu arada. Bakalım şöyle bir girelim. C4 patlayıcı bende. Hemen şöyle kuralım. Hemen şöyle şöyle. Sus. Ay. Daray ay. Bunlar nerede? Bakalım.
Aha öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Ah! Ah! Oo! Hayır! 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 Ya kesin kaybettik. Bu ne ya? Kimse yoktu ki yanımda ama ne yapabilirim? Ay, bizim takım çok kötü oynuyor ya. Bari diğer takım, ay bizim takım bir 3 roundda bitireceğim diyor. Hadi be. Ama orada ben olsaydım bak birisini öldürmüştüm, ikincisini öldürmüştüm, üçüncüsünü de öldürmüştüm. İddiasına bile varım öldürmüş. Bu arada arkadaşlar sizinle arkadaşlık atanlara video çekebiliriz. Yani öyle bir şans oranımız var. Ama isteyen de yani zor da değil. Aa, nasıl vuruyor? Hileye bak hileye. Pislik hile. Şerefsiz hile. Oğlum benim oradan nasıl benim oradan geleceğimi gördün? Nasıl? Aa hileye bak hileye. Bak şimdi oradan o adamı da bekle. Aa! Beta hile beta. Bakayım. Oha beta 3 kilo var lan. Hile olamaz da hile bence. Şöyle onu hileyle şey yaptık. Beta bana zaten görüyorsunuz beta. Daha Blackberry'nin üstünde. Bizim kaç kilimiz var? 5. Bence güzel temiz kill. Rekabetçi banım açılsın. Tekrar video abimle çekebiliriz belki. Ama belki. Bu arada arkadaşlar abimin YouTube kanalı ve Ali Kas'ın YouTube kanalı. Ali Kas zaten benim hani şu anki kullandığım hilenin sahibi. Onu da buradan teşekkür ederim bana verdiği için hileyi. Yani Ali Kas'ın şeyini zaten demişim. YouTube kanalını aşağı koyacağım Yavuz abimin de. İnşallah telif yemem abi. Onları koyacağım oraya ben. Sonra işte oradan abone olursanız sevinirim bu arada Yavuz abime ve Ali Kas'ta. Bir Yavuz abimi 60-70'e getirelim. Onu da bir 40 bine getirelim Ali Kas'ta. Güzel olur. 32 bin herhalde en son baktığımda. Yanlış söylüyorsam da kusura bakmayın.
Oğlum ne attınız? Gerizekalı mısınız ya? Kusura bakmayın ama yani arkama attılar. Pislikler. Hile hile bu hile. %100 hile. Hile değilse. Bu arada bende ESP var premium olduğu için. Ay siz nasıl bir hilesin? O hilelere bak. Delta ne yapıyorsun lan? Acısını. At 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 at. Şş, at at. Şş, silah at silah at. Lan at at. Aa. Oha. Bakın arkadaşlar bakın. Benim kafamın eğim sabitleri direkt. Aa. Kesin biz kazan. Ya yok ya. Arkadaşlar bence videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.